İstanbul'un Kadıköy semtinde yaşayan bir İstanbullu olarak şunu söyleyebilirim ki Beylikdüzü Avrupa yakasının Kadıköy'üdür. Mavi ile yeşilin İstanbul'da en güzel, en doğru buluştuğu bir semt geliyor. Hem denizle barışık, hem yeşili bol bir yaşam vadisiyle yeşilden maviye doğru uzanan bir dil, bir şiir görüyorum orada. Kültür festivalleri, sanat festivalleri. Tek başına Beylikdüzü'nün kendisi aslında Taksim'de Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Kültür Merkezi gibi bütün o etkinlikleri yıllardır İstanbul'da yaşatıyor. Bir arada yaşama kültürünün zenginliğini pek çok İstanbul içindeki semtten daha çok yaşatıyor. Bu yüzden gerçek bir İstanbul semtidir Beylikdüzü. Pandemi sürecinin bir an önce geçmesini istiyorum ki o Beylikdüzü'nde yapılan o güzel sanat etkinlikleriyle sanatın tadına, sanatın insanları buluşturan, birleştiren gücüne bir kez daha tanık olalım.